Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta koyunlar hakkında bilmediğimiz şeyler üzerinde duracağım arkadaşlar. Bunu bilip bilmemenizi bilemem arkadaşlar. Bilmeyenler bilmeyenler öğrensin, bilenler de öylesine izlesin arkadaşlar. İlk önce birinci arkadaşlar, koyunları bu şekilde boyayabilirsiniz. Yeşile, pembeye, sarıya, mora, kırmızıya, maviye, e, açık mora bir de turuncuya boyayabilirsiniz arkadaşlar. Bu birincisiydi. İkincisi olarak arkadaşlar, koyunları ipe bağladığımızda bu şekilde hala yürümeye çalışıp komik bir şekilde zıplarlar. Çok komik değil mi? Hepsini şimdi öldüreceğim. Bırakınca da ölürler. Şu alttaki ölmez tabii. İkinci olarak koyunlar e, biz Minecraft insanlarının geçebildiği yerlerden şu yerden geçemezler. O kadar uğraşsalar da geçemiyorlar. Ama biz rahatlıkla geçebiliyoruz. Bu da üçüncüydü. Dördüncü olarak normal koyunu normal koyunu şu şekilde öldürürüz. Survivor moddayken bu şekilde elimizle ancak sekiz vuruşta öldürürüz ve bize bu ganimeti verir. Ama sonra da Shears'la şu şekilde yaptığımızda bize bir tane yün verir. Ama en iyisi yedi vuruş atıp sonra göstereceğim şimdi. İlk önce bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi vurduğumuzda şunu yünü kırkıp bununla bir de öldürdüğümüzde gördüğünüz gibi daha çok yün ve et alırız arkadaşlar. Bu da dörttü. Gördüğünüz gibi bu da dörttü. Beşinci olarak bu koyunumuzu e, şey gerekiyor tekrar. Bu koyunu şimdi kırpalım arkadaşlar. Bu koyun yine ot yediğinde mavi renge dönecektir. Bunu yemesi çok uzun sürebilir. O yüzden ben hemen diğerine geçeceğim. Ha, yiyor bak mesela. Yiyor oğlum. Abi biz bakınca yemiyor. Neyse tamam, o yesin. Videonun sonlarına doğru göstereyim. Bu altı. Koyunlar buğday yerler. Buğday için bizim için böyle koşarlar. Mal gibi koşuyor. Yedirince mutlu olurlar ve bize kalp çıkar. Löp geçsin ge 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 ge. Ne oldu, geçemiyor musun? Ne oldu, ge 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 ge. Ne oldu, geçemiyor musun? Hoppala, seni de takip ettiririm bak. Gördüğünüz gibi buğday yerler ve buğdayı takip ederler. Burada ise yine diğeriyle ilgili bir koyunu Örümcek ağını koyarsak, bir dakika bu olmadı. Öldürelim seni bir. Bizim de girmemiz gerekiyor. Şuraya koyalım. Neyse girmiyorlar. Bak şöyle yaparız, yaparız o zaman biz de. Ee, bir tane yeni bir örümcek ağ alalım. Buraya koyalım. Sonra koyduğumuzda şu şekilde yapalım. Heh, tamam. Koyunlar buğday varken yine o örümcek ağlarından yine de geçerler. O kadar açlar yani. O kadar açlar yani. Yine geliyorlar bak ya. Terbiyesizler. Gördüğünüz gibi bu da buydu. Şunu komple at. Bunları da koyalım. Burada bunu var ki bunu çoğunu zaten herkes biliyordur. Koyunları ipe bağlayabilirsiniz. Zaten daha demin örneğinde verdik. Gel koyun bakalım. Gel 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 koyunum gel gel koyunum. Koyunu da bağlayabilirsiniz. Sen burada kal. Bakalım şu yemek yemiş mi? Ulan sen hiç mi acıkmadın be? Sen hiç mi acıkmadın? Tüh yazıklar olsun sana. Ben bir süt içeyim. Hadi. Ki arkadaşlar şimdi bu inat etti. Yemiyor çim. Arkadaşlar normalde e, yününü kesti. Mesela şu anda maviydi ya. Yününü kestik. Tekrar bir çimen yiyince tekrar rengi beyaza değil e, maviye dönüşüyor arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi Minecraft'taki yedi pardon Minecraft'ta koyunlar hakkında bilinmeyen yedi şeyi sizlere gösterdim arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bu video için çok uğraşmıştım. O yüzden sakın ve sakın ama sakın like atmayı unutmayın ve kanalıma, ka, kanalıma abone değilseniz de abone olun arkadaşlar. Bir sonraki videoma kadar görüşmek üzere.